Stres hepimizin yaşamında var ve neredeyse yaşamın kaçınılmaz bir parçası. Elbette ki stresin derecesi, onunla nasıl ilişki kurduğumuz bizim yaşamımızı belirliyor. Bizim ruh sağlığımızı, bedensel sağlığımızı belirleyen önemli bir aracı değişken. Peki biz yaşamda bu kaçınılmaz olan stresle nasıl bir ilişki kurmalıyız? İşte mindfulness temelli stres azaltma programı aslında stresle olan ilişkimizi düzenleyen bir program. Ben hep söylüyorum. Yani ebeveynler için de bunu söylüyorum. Hem kendileri hem de çocuklarına erken yaşlardan itibaren yapabilecekleri en önemli yatırım onların sinir sistemine yapabilecekleri yatırım. Zorlandıkları zaman, gerçekten kendilerini tehdit altında hissettikleri zaman, stres altındayken nasıl davranacaklarını öğrenmeleri. Bu bir beceri ve öğrenilebilir bir beceri. Mindfulness temelli stres azaltma programı benim de Türkiye'de 12 yıldır yaptığım bir program. Binlerce kişi katıldı. Bunların çoğu uzmanlar, çalışanlar, hayatında çeşitli zorluklar yaşayanlar, zorlayıcı dönemlerden geçen kişiler. Elbette ki hiçbir beceri bir günde öğrenilmiyor. Bir söz, bir konuşma, okuduğumuz herhangi kavramsal bir şey bize ancak bilgi veriyor. Yani biliyoruz ama yapamıyoruz. İşte stres azaltma programı 9 haftalık bir program ve her haftasında aşama aşama zihnimizle olan ilişkimizi düzenliyor. Bizler hep kişiler arası ilişkileri düzenlemek için bir takım tüyolar alıyoruz. Nasıl davranmalıyız? Başkasına nasıl davranmalıyız? Nasıl olayları karşılamalıyız? Ama öğrenmediğimiz bir şey var. Aklımıza da gelmeyen zihnimizin içeriğiyle nasıl bir ilişki kurmalıyız? Zihnimizden bizi zorlayan bir düşünce geçtiğinde onu nasıl karşılamalıyız? Ya da gerçekten bizi zorlayan bir duygu tonu içindeyken ne yapmalıyız? Bunu pek bilmiyoruz ve çok önemli olan bir şey daha var ki biz hep ruh sağlığımızı zorlayıcı durumlarla veya duygularla ilişkimizi düzenleyerek iyi hale getirebileceğimizi düşünüyoruz. Oysa ki bizim ruh sağlığımızı belirleyen önemli faktörlerden bir tanesi de hoş yaşam olaylarına nasıl yaklaştığımız. Yani sadece negatif veya nahoş olanla kurduğumuz ilişki değil, aynı zamanda yaşamdaki güzellikleri görebilmek, hoş olanı da görebilmek. Olanı daha hoş görmekten bahsetmiyorum. Çünkü yaşamda hoş olan birçok şey de var. Onları içimize sindirebilmek ve hoşla olan ilişkimizi düzenleyebilmek. Evet, bu yaşamsal bir beceri. Bence herkesin, gerçekten bu konuda belki biraz net ve kesin konuşuyorum ama herkesin hayatında bir kez MBSR'a katılması gerekiyor. Mindfulness'la tanışması gerekiyor.